Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte babamın yeni aldığı C F sekiz yüz M T'yi temizleyeceğiz. Babam video çekti. Onun e, video çekerken zaten görmüşsünüzdür. Videoyu dün atabildi daha. Çok konuşmama gerek yok, direkt geçelim. Ama temizliğe geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve e, yorum yapmayı, zil, zil tuşunu açmayı ve like atmayı unutmayın. Bu kadar uğraşıyoruz, bir like atın. Bir tane daha şu kırmızı tuşuna bakın, bedava tık tık. İki saniyenizi bile almayacak. Babam burada. Şu anda temizliğe başladı kendisi.
Merhaba, merhaba. Oğlum kamerayı aldı benden. Bugün kamera onda. Biliyorsunuz geçenki videoda Bursa'ya Kocayayla'ya gittik, Keles'e. Acayip pislendi motor. Bakıma gitmeden önce Bursa'ya gideceğiz bayramdan sonra. Bakıma gitmeden önce temizliğini yapacağız Ömer'le beraber. <clears throat> Bugün Ömer kameraman. Değil mi oğlum?
Evet. Kendim çok mutluyum şu anda, ilk defa YouTube videosu çekiyorum.
Öyle mi?
<laughs>
Hadi bakalım.
Şu an babamın motoru bin kilometreye ulaştı.
Evet. Sormak istediğim şeyler var mı Ömer? Kamera sende.
Var. Var. Baba peki motoru alırken içine güzel bir duygu oluştu mu?
Çok güzel duygu oluştu içimde. Mutluluk duygusu oluştu. Motosiklet çok güzel bir şey. Büyüyünce sen de motorcu olacaksın. Eğitimlerini alacaksın. Uzun yol eğitimleri, kapalı alan eğitimleri.
İnşallah.
Ondan sonra birlikte seninle yola çıkacağız, değil mi oğlum?
Evet.
Evet. sekiz yüz metremiz bin kilometrede. Şu anda rodaja gideceğiz dediğim gibi. Rodajdan önce güzel bir temizlik yapacağız. Ondan sonra bir daha açılacağız. Şu andaki düşüncelerim çok olumlu. Biliyorsunuz yedi doksan K T M bloğu var bu motosiklette. Çantaları çok rahatlıkla çıkabiliyor. Orijinal çantaları var üzerinde. Orta sehpası, elcik koruması, T F T ekranı on numara. Sis farlarını görüyorsunuz. Sis farları çok güzel. Süper. Oğlum kameraman. Vallahi bütün kamera onda şu anda. O ne derse onu yapacağız. Sor oğlum, ben cevap vereyim. Bu arada cam sille siliyorum genelde.
Peki.
Çok tavsiye vurmuyorum motorumu. Sor babacığım.
Mesela hiç böyle e, rahat oluyor musun yollara falan çıkarken?
Çok rahatım yolda. İnanılmaz rahatım. Çok keyifli. Yol bana yok oluyor. Bu kadar keyifli yani.
Peki hızın, hızına, hızında bir şey var mı?
Ne var mı?
Sıkıntı var mı?
Hızımda da hiçbir sıkıntı yok. yüz altmış yüz yetmiş gittim.
Peki
Daha rodajdan sonra basacağız.
Peki böyle işte şey sürerken falan hiç içine heyecan kapılıyor mu?
Çok kapılıyor. Çok heyecanlı. Çok heyecanlı. İnanılmaz heyecan var. Tıpkı seni sevdiğim kadar heyecanlı. Bildiğin gibi değildi. Anlatamıyorum. Duygularıma an, ifade edemiyorum duygularımı. Ömerciğim. Var mı başka bir sorun?
Ee, mesela şey ee, böyle motorla gezi yaparken aynalara hiç böyle şey oluyor mu?
Hı.
Bir şey de oluyor mu? Arabalar çarpacak gibi bir korku oluşuyor mu?
Öyle bir şey yok. Aynalarda hiç titreşim yok. Sadece biraz elciklerde titreşim hissediyorum. Onun dışında peglerde falan bir titreşim yok. on dokuz on yedi jantlar lastikleri var. Çel jant, tubeless lastik. Gayet başarılı. Evet, başka?
Sen bize mesela şey özelliklerinden bahsedebilir misin motorun kendi?
Tamam, özelliklerinden bahsedeyim ben sana. Şimdi bu fabrik, e, bu motor doksan beş beygir gücünde K T M bloklu bir motor. sekiz yüz M T. Fabrika çıkışı olarak Touring. Bunun bir de sport versiyonu var. Touring olduğu için orijinalinden elcik korumayla geliyor. Sis farlarıyla geliyor. Orta sehpa ile geliyor. Kartel korumayla beraber geliyor. Efendim mesela üçlü çanta setiyle geliyor. T F T ekranıyla geliyor. Bunda cruise kontrol var. Traction kontrol var. Ondan sonra ön arka A B S.
Babama sorular sormaya devam edeceğiz.
Akabinde bu motorda elcik ısıtma var. Koltuk ısıtma var. Koltuk ısıtma yalnız e, artçıda yok. Sadece şoförde var. Daha e, hiç denemedim ama ilk aldığımda bir deneme şansım olmuştu, yani yolda denemedim. Gayet başarılı. Bunun haricinde yakıt performansı beş beş buçuk litrelerde altı litre civarlarında gidiyor. Çok basmadım o yüzden. D I D zincirleri var üzerinde. Dediğim gibi lastikler tubeless, Maxxum lastikler var. E, Maxxum lastiklerle ben geçen e, şeyde yağmurda bayağı bir kullandım. Bir de rain modu var. İki mod, sport modu, rain modu. Yani rain modunda çok başarılı. İnanılmaz bir yol tutuşu oluyor. Seni böyle sarıyor yola. O yüzden pek sıkıntı yaşamadım. Ama şu anda ben aldığımda fiyatı üç yüz kırk üç yüz elli bandındaydı. Son gelen zamlarla beraber beş yüz yetmiş bin oldu. Öbür videoda da söyledim bunu. Çok pahalı aslında ama yani alınır mı? Alınır.
İyi fırsatla almışsın.
Evet, iyi.
Kaçırmamışsın.
Kaçırmadım. Evet. Başka var mı sorun?
Benim şu favorim, favorim oldu şu tablet.
Tablet, evet, onu açalım. Bak bakalım tablete. Evet, böyle bir görüntüsü var.
Oo.
Gördün mü?
Kilometre gösteriyor.
Aynen. Şimdi göstersin. Burada oda var. Odaya trip bir, trip ikiyi de atayabiliyorsun. Burada dış sıcaklık var, yirmi dokuz dereceyi gösteriyor. Burada saati gösteriyor. Bluetooth'la telefona bağlanabiliyorsun. İşte müzik çaldığın zaman burada e, müzik listesini gösteriyor. Burada da arayan kişileri gösteriyor. Arıza mesela şu anda warning yazıyor. Bu warning demek şu anda bakımın geldiğini gösteriyor.
Ana ekrana geldiğiniz zaman şu şekilde gösteriyor. Şu anda sport modunda. Altında rain mod var. Onları buradan geldiğiniz zaman sete dokunduğunuz zaman ekran değişiyor ve şu anda akü amper göstergesini gösteriyor. Lastik basınçlarını gösteriyor. iki yüz on kilometre yol daha yapabilirsin, onu gösteriyor. Ondan sonra buraya geliyorsunuz. İki kere bastığınız zaman buradan servisin, şu anda servise gitmeni gerektiğini gösteriyor. Basıyorsunuz işte şu kadar yaptığını. Basılı tuttuğunuz zaman telefona geliyor. Bir daha basılı tuttuğunuz zaman buraya şuna, şuna basıyorsunuz. Ekran değişiyor, navigasyona geliyor. Bunda daha navigasyon Apple CarPlay yüklü değil. Ondan sonra buraya geliyorsunuz. Tekrardan basılı tutuyorsunuz. Burada ayarlar var bir daha. Ayarlara da buradan başlıyorsunuz indirmeye. Burada da sport modu var. Rain moduna buradan alabiliyorsunuz. Bütün şeyler burada. Ben bunu beğendim. Yani e, şu anda elcik, elcikler, takozlar gayet başarılı. Hiçbir sıkıntısı da yok. Koltuk çok rahat. Ayrı koltuklar, artçının koltuğuyla yolcunun kendi kullandığınız koltuk farklı. Rahatlıkla çantalar çıkabiliyor. Ben çıkardım gördüğünüz gibi. Arka çanta da çok rahatlıkla çıkabiliyor. Üstte işte normal açma kapama kilidi var. Altta da tekrardan bunu açıp kapadığınız zaman buradan rahatlıkla bunu çıkartabiliyorsunuz. Anladın mı Ömerciğim?
Evet.
Başka sormak istediğim şey var mı?
Yok.
Yok. Hadi bakalım. Al.
Motor Çin yapımı değil mi?
Çin, evet. C F motor. Öyle. Ben temizliğime devam ediyorum.
Tamam.
Arkadaşlar <coughs> şimdi kısa bir video olsun bu. Detaylı inceleme çekimi yapacağız. O daha kapsamlı olacak. Bunu oğlumun hatırını kıramamak için sırf ben video çekeceğim diye koydum. Bunu da montajlayacağız çok güzel. Koyacağız yayına. Değil mi Ömerciğim? Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olun.
Tekrar like atmayı unutmayın.
Instagram'dan da efendim, like atmayı unutmayın. Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın. Oğlum Ömer'e de beni çektiği için çok teşekkür ediyorum. Onu da çok sevdiğimi buradan söylüyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Görüşürüz.